Oyunumuzun adı Benim Özüm Atasözüm.
Şimdi oyunumuzun parçalarını tanıtmaya geçelim. Piyonların üzerinde ilerlediği oyun alanımız, oyun aşamalarının yazılı olduğu küpümüz, kum saatimiz.
Atasözleri ile ilgili etkinlik ve soruların olduğu kartlarımız. Atasözlerinin eşleştirilerek birleştirildiği ve anlamlarıyla eşleştirildiği mıknatıslı metal panomuz.
Ekler konusunun kavram haritasının bulunduğu metal tabla ve eklerin yer aldığı mıknatıslı parçalar.
Şimdi oyunun aşamalarına geçelim. İlk aşamamız ekleri bulalım.
Bu aşamada oyuncunun atasözlerinin içinden bulduğu eki kavram haritasında doğru alana yerleştirmesi istenir. İkinci aşamamız sesli sinema. Sesli sinema kartımızın arkasında çıkan cümleyi sesli sinema yoluyla arkadaşımıza anlatmaya çalışırız.
Üçüncü aşamamız anlamıyla eşleştir. Bu aşamada oyuncunun ikiye bölünmüş atasözlerini birleştirmesi ve oyun tablasında anlamıyla eşleştirmesi beklenmektedir.
Dördüncü aşamamız bir durum ya da olayla ilişkilendir.
Bu aşamada oyuncunun karekodu okutarak oyuncular tarafından hazırlanan animasyonları izlemesi ve animasyonda verilen atasözü ile ilgili bir durum ya da olay anlatması gerekmektedir.
Beşinci aşamamız atasözü kitabı. Bu bölümümüzde kartımızın üstünde verilen atasözünü alttaki yasaklı kelimeleri kullanmadan arkadaşımıza anlatmamız istenmektedir.
Altıncı aşama boşluğu doldur. Oyuncudan bu aşamada oyuncunun atasözünde eksik verilen kelimeyi doğru tahmin etmesi beklenmektedir. Cevabının doğruluğu karekod okutularak anlaşılabilir.
Oyunda bir başka aşamada şans turu kartıdır. Eğer bir oyuncu bir aşamada iki turdan fazla beklemişse bu karttaki soruları yanıtlayabilir.
Oyunun ilerleme şekli iki yöntemle yapılabilir. Birincisi sırayla bildikçe piyonları ilerletme. İkincisi ise küpe attığımızda küpün üzerinde hangi etkinlik geliyorsa o etkinliği gerçekleştirerek ilerleme.
Oyunda kazanma şekli ise başlangıçtan başlayan piyonların oyunun sonuna yani bitişe varmasıyla oyun kazanılmaktadır.